Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul tatlısı yapıyorum. Şerbetli bir tatlı, görüntüsü ve tadı efsane oluyor. Şimdi malzemelerimi saymaya geçiyorum. 100 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta fakat birinin sarısını üzerine koyacağım. 1 çay bardağı Hindistan cevizi, yarım çay bardağı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı irmik, 1 çay kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, vanilya ve alabildiğince un. Yaklaşık 2,5-4 arası değişiyor. Üzerindeki sos için 1 çay bardağı irmik ve 1 su bardağı da süt koydum. Şimdi bunu ocağımın üzerine alıyorum. Öncelikle bu sosumu yapacağım. Bunun soğuması gerekiyor. Bunu karıştırarak koyu bir kıvam alana kadar pişireceğim. Daha sonra soğumaya alacağım. Sonra hamurumu yapacağım. Şimdi üst harcım için bunu pişirmeye devam ediyorum. Üst muhallebim oldu. Şimdi bunu soğumaya alıyorum ve ben de hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Şimdi hamurum için gerekli malzemelerimi kabımın içerisine alıyorum. Margarinimi koydum. Sıvı yağımı koydum. Yumurtalarımı. Yumurtamın bir tane sarısını ayırdım onu. Üzerine süreceğim. Daha sonra Hindistan cevizi, pudra şekeri, irmik. Burada da kabartma tozu, maya ve vanilya var. Bunları güzelce yoğuruyorum. Daha sonra üzerine unumu ekleyeceğim. Azar azar. Şimdi unumu biraz ekledim. Bir su bardağı ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. İkinci su bardağımı ekledim.
Hamurum biraz toparlanmaya başladı. Yaklaşık 4 su bardağı kullanabilirim. Şimdi 3. bardağımı ekleyeyim. Hamuruma 4. su bardağı eklemeye gerek kalmadan toparlandı. Yumuşaklığı kulak memesi kıvamında. Şimdi şekillendirmeye geçiyorum. Şimdi şekillendirmesi aşırı pratik. Elime alıyorum ve yuvarlıyorum. Daha sonra bu şekilde tepsime diziyorum hepsini. Şimdi tüm tatlılarımı top şekli verdim. Daha sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Şimdi evdeki herhangi bir buna benzeyen alet, oklava olur, merdanenin başı olur. Ben havanın tokmağıyla yapıyorum. Bu şekilde ortalarına yuvarlak açıyoruz. Ve bunu daha yayvan yaptırıyor tabii ki bu işlem. Bu şekilde hepsini yapıyorum. Şimdi hepsinin ortasını deldim. İsteğe bağlı susam serpiyorum. Serpmeyebilirsiniz. Üst krema durdukça koyulaşmış. Şimdi bunu sıkma torbamın içerisine alıyorum.
Şimdi kremamla boşlukları dolduruyorum. Tatlılarımı bu şekilde süsledim. Siz dilerseniz bu üst kremasını yapmayıp üzerine kaymak tokayabilirsiniz. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Bu esnada da şerbetini hazırlayacağım. Şerbeti hafif sıcak olmak zorunda ve çıktıktan sonra, ilk sıcaklığı geçtikten sonra şerbetle kurabiyelerimi birleştireceğim. Şerbeti için 3,5 su bardağı şekeri ve 4 su bardağı suyumu ocağıma aldım. Şeker eridikten sonra içerisine yarım limon sıkacağım. Daha sonra 13 dakika kaynattıktan sonra biraz soğumaya alacağım. Şerbetimizin ve tatlımızın ilk sıcaklığı çıktığında ikisini birleştiriyoruz ve 1-2 saat dinlendiriyoruz. Afiyet olsun.